133 numaralı oyuncu, 3. sezonun büyük kötü karakteri olarak hepimizi şaşırttı. Karanlığı ve stratejisi büyük finale ulaşmasına olanak sağladı ve hatta Gi-hun'u yenmeye çok yaklaştı. Bu nedenle birçok hayran onu birinci sezonun efsanevi rakibi Sang-woo ile karşılaştırdı. İkisinin de benzer özellikler taşıdığı doğru. Ama hangisi daha iyi? Hangisi daha güçlü? Bugün her iki karakteri analiz edeceğiz ve size bu iki kişiden hangisinin Squid Game'in daha iyi oyuncusu olduğunu anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım. İlk roundla başlayalım. Zekadan bahsedelim. Bu noktada matematiksel zekadan bahsetmiyorum. Oyunları çözme ve kazanmak için stratejiler oluşturma yeteneğinden bahsediyorum. Squid Game, oyuncuların hayatta kalmak için hızlı düşünmesini gerektirir. Bu tür bir zekada Sang-woo açık ara kazanıyor. Bu konuda çok tartışma yok. Birinci sezonda Sang-woo'nun zorlu oyunları çözmesini ve onları kazanmak için stratejiler oluşturmasını birçok kez gördük. Kukla oyununda kuklanın hareket sensörlerine sahip olduğunu fark eden tek kişi oydu. Ayrıca görünmez olmak için birinin arkasına saklanma fikrini de o geliştirdi. Halat çekme oyununda takımını kazandıran kişiydi. Rakiplerini devirmek için öne doğru yürümeyi öneren Sang-woo'ydu. Delice ama dahiyane bir plandı. Bu zeka misket oyununda da parladı ama o oyunu daha sonra konuşacağız. Sang-woo her zaman kazanmak için zeki yollar buldu. Squid Game için adeta bir dahiydi. Bu zeka büyük finale kendi yetenekleriyle ulaşmasını sağladı. Öte yandan Myung-gi de zekasını birkaç kez gösterdi ama çok az. Büyük finalde harika bir stratejisti ama diğer oyunlarda dikkat çeken hiçbir şey yapmadı. Finale etkileyici olmayan bir şekilde ulaştı. Sang-woo ona tam anlamıyla fark atıyor. Oyunlar için fazla yetenekliydi. Dizide onun gibi az oyuncu gördük. İlk puan Sang-woo'nun. İkinci noktam fiziksel güç. Bu alanı tanımlamak oldukça zor. Her iki karakter de dövüşmek için güç gösterdi ve hatta başrol karakterle birebir savaşa girdiler. Sang-woo'nun Gi-hun ile dövüşü daha vahşiydi. Sang-woo daha vahşi olduğunu gösterdi ve bu Myung-gi'ye karşı avantaj olurdu. Ancak öte yandan Myung-gi daha güçlü bir Gi-hun ile yüzleşti. Üçüncü sezonun Gi-hun'u birinci sezondakinden çok daha güçlü. Dürüst olmak gerekirse bu noktada karar vermek benim için çok zor. Aralarındaki belirleyici başka bir fark da yaş. Sang-woo kendi sezonunda resmen 46 yaşındaydı. Myung-gi 36 idi. Aralarında 10 yaş fark var ve bu bir kavgada belli olurdu. Her şeye rağmen bu puanı da Sang-woo'ya veriyorum. Evet, Myung-gi daha genç ama aynı zamanda çocuksu. Dövüş tarzı oldukça basit ve nazik. Gi-hun ona her zaman üstün geldi. Öte yandan Sang-woo vahşi ve saldırmak için her şeyi yapabilecek biri. Onun Myung-gi gibi genç biri tarafından yenileceğine inanmak zor. Sang-woo 2'ye 0 önde.
Üçüncü başlık manipülasyon. Bu çok önemli bir nokta. Squid Game'de sadece güç ve zeka ile kazanılmaz. Belirleyici bir sosyal faktör vardır. Kazanmak için diğer insanlara ihtiyacınız vardır. Onlara takım üyesi olarak ya da ihanet etmek için ihtiyaç duyarsınız. Bu turnuva böyle kazanılır. Bu bağlamda her iki karakterin de iyi anları vardır. Sang-woo, misket oyununda tam anlamıyla bir manipülatör olduğunu gösterdi. Burada onunla arkadaş olan ve ona güvenen bir göçmen olan Ali ile karşılaştı. Dürüstçe oynadığında neredeyse kaybediyordu. Ancak duruma karşılık olarak Ali'yi kandırmak için büyük bir plan tasarladı. Sang-woo etkileyici bir oyunculuk sergiledi. Hatta ben bile gerçekten ağladığına inanmıştım. Sonunda bildiğimiz gibi her şey misketlerini almak için yapılan bir manipülasyondu. Ali, Sang-woo'ya güvendiği için elendi. Çünkü Sang-woo ona yalan söyledi. Öte yandan Myung-gi büyük finalde tamamen parladı. Diğer finalistlere karşı olağanüstü bir manipülasyon seviyesi gösterdi. Bebeğiyle olan ilişkisini gizledi. Bu, onu 100 numaralı oyuncunun takımına sızmak için kullandığı bir araç oldu ve onları yavaşça yok etti. Bir noktada Myung-gi, Gi-hun'u bile kandırdı. Bu adam gerçekten nasıl yalan söyleyeceğini biliyor. Hatta unutmayalım ki 333 numaralı oyuncu oyuna internet üzerinden takipçilerini dolandırarak girdi. Bu adam turnuvadan önce bile profesyonel bir manipülatördü. Bu bağlamda puanı Myung-gi'ye veriyorum. O her zaman bir yalancıydı. Eski sevgilisine, Gi-hun'a ve bize yalan söyledi. Tam anlamıyla bir manipülatör. Şu an durum 2-1'e. Şimdi başka bir konuya geçelim. Kötülük seviyesi. Bu noktada hangisinin daha kötü olduğunu analiz edeceğiz. Kendi sezonlarında hem Sang-woo hem de Myung-gi kazanmak için korkunç şeyler yaptılar. Bu onları kendi turnuvalarının finallerine ulaştırdı. Kötü olma kapasitesi Squid Game oyuncusu için önemlidir. Burada kimse iyi biri olarak kazanamaz. Sadece Gi-hun kazanabildi. Çünkü senaryonun gücü onun yanındaydı. Myung-gi ile başlayalım. Bu karakter büyük finaldeki büyük karanlığını gösterdi. Kızını kazanmak için bir araç olarak kullandı. Kelimenin tam anlamıyla bebeği tuttu ve Gi-hun'u yenmek için onu fırlatmaya hazırdı. Ayrıca Gi-hun kaybederse bebeği kazanmak için feda etmekten çekinmeyeceğini açıkça belirtti. Bu adam gerçekten kötüydü. Sang-woo da korkunç şeyler yaptı. Örneğin misket oyununda kazanmak için Ali'ye ihanet etti. Ayrıca cam köprü oyununda bir oyuncuyu doğrudan itti. Ama en karanlık hareketi büyük finalden önce Sae-byeok'u ortadan kaldırmasıydı. Onu bunu yaptığı çünkü Sae-byeok yaralıydı ve Gi-hun'un onu kurtarmak için oyundan vazgeçebileceğini biliyordu. Bu durumda Sang-woo parayı kaybederdi. Onu ortadan kaldırmak karanlık bir karardı ama stratejiyle yönlendirilmişti. Nesnel olarak Sang-woo kendi sezonunda daha fazla vahşet işledi ama hiçbiri kendi çocuğunu kazanmak için feda edecek kadar kötü değildi. Bu yüzden bu puanı Myung-gi'ye veriyorum. Yeni doğmuş çocuğunu ortadan kaldırmak için gerçekten bir canavar olmak gerekir. Sang-woo kötüydü ama o kadar kötü değildi. Bu, bazı vahşet gerektiren oyunlarda ona dezavantaj sağlayabilir. Durum şu an 2-2.
Bir sonraki noktaya geçelim. Duygusal kontrol. Bu noktada öz kontrolden, stresli bir durumda zihni sakin tutma yeteneğinden bahsetmek istiyorum. Squid Game'de bu çok önemlidir. Çok güçlü ve zeki olabilirsiniz. Ama kötü bir anda yıkılırsanız kaybedersiniz. Bu puanı hiç zorlanmadan Sang-woo kazanıyor. Birinci sezonda Sang-woo'nun her zaman sakinliğini ve stratejisini koruduğunu gördük. Hiçbir zaman dikkatini kaybetmedi ve bu soğukkanlılığı doğru hamleleri yapmasını sağladı. Sang-woo kesin ve etkiliydi. Duygularının kontrolünü kaybetmiyordu. Öte yandan Myungi'nin çok büyük bir zayıflığı var. Açgözlülüğü. Üçüncü sezon boyunca para sevgisi yüzünden hedeflerine ulaşamadığını gördük. Büyük finalde bu açıkça görüldü. Sondan bir önceki turda o ve Gihun birlikte kazanmıştı. 5 oyuncu hayattaydı ve Gihun onun tarafındaydı. Sadece 100 numaralı oyuncuya ulaşmaları ve onu ortadan kaldırmaları gerekiyordu. Ama Myungi ödül parasını artırmak için yaşlı adamı erkenden ortadan kaldırmayı tercih etti. YouTuber hala ortadan kaldırılabilecek yaralı bir oyuncu olduğu için güvende olduğunu düşündü. Ama o kişi kendini fırlattı. Yani tüm sorun onun açgözlülüğünden kaynaklandı. Kızıyla birlikte parayla çıkabilirdi ama her zaman açgözlülüğüne yenildi. Bu örnek Myungi'nin duygusal olarak çok zayıf olduğunu net şekilde gösteriyor. Kendi zayıflıkları kolayca onu mahvediyor. Öte yandan Sang-woo daha soğukkanlı ve zekiydi. Kazanmak için her zaman doğru kararı verdi. Bu karar hayatına mal olsa bile büyük finalde Gihun'a karşı kaybetti. Ama Gihun ona birlikte gitmeyi teklif etti. Sang-woo bu anlaşmayı kabul edebilirdi. Ama ikisi de parayı almadan ayrılırdı. Bunun üzerine Sang-woo dahiyane bir plan yaptı. Kendini ortadan kaldırdı. Böylece Gihun parayı alacak ve Sang-woo'nun annesine yardım edebilecekti. Son anlarında bile Sang-woo strateji dahisi olduğunu, soğukkanlılığını ve kazanmak için aşırı kararlar alabilecek biri olduğunu gösterdi. Sonuç olarak Sang-woo bu karşılaştırmayı 3 puanla kazanıyor. Sang-woo kendi sezonunda daha zeki, daha güçlü ve daha stratejik olduğunu gösterdi. Kazanmak için ne gerekiyorsa yapan biriydi. Bu hayatına mal olsa bile Myungi harika bir karakter ama sonunda kendi kusurlarına yeniliyor. Açgözlülüğü yüzünden kaybetti ve bu bir finalist için affedilemez. Sang-woo bu tür zayıflıkları affetmezdi. O kazanan. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.